Merhabalar arkadaşlar, herkese domatesli bir kalp. Bugün yeni videomuzda sizlerle beraberim. Yeni videomuzun konusu ne? Görmüş olduğunuz Vw Up serisi. bin motor, üç silindir, altmış P S canavar. İşte burada. Yalnız şöyle bir şey var. Kimin arabası bu?
Bu benim arabam. <laughs>
Birazcık havalı, birazcık küçük. Daha güzel, her yere rahatlıkla girebilirsin. Küçücük araba. Park sorunun olmaz, bir şeyin olmaz. iki bin on üç model. Çok güzel bir araba aldık, tertemiz. Buradan Cihan Kalkan abime de şöyle yine domatesli kalp gönderiyorum. Onun sayesinde aldık tabii ki. Sağ olsun. Bildiğiniz gibi normalde ben eşime Mercedes C L S'i almıştım. Ama e, C L S biraz büyük geldiği için hanım dedi ki bu arabayı sen bin, bana daha güzel küçük bir araba al diye. Küçük arabalarımız vardı. İşte ne bileyim Corsa'mız vardı, Focus'umuz vardı falan derken aldık sattık. Biraz ekonomiye can verdik. Düşenin dostu Motors olarak. En sonda güzel bir Vw Up serisi aldık. Şimdi rahatlıkla, gönül rahatlığıyla binebilirsin bu arabaya. Ama önce ne yapacağım? Cem'in oraya gideceğim. Sağ olsun Cem e, bakım paketi almış. İşte yağ, yağ filtresi, bujileri, e, polen filtresi. Onları değiştireceğiz. Önce güzel bir bakımını yapacağız ki kafamız rahat olsun. Onun dışında araba ayrıca servis bakımlı arkadaşlar. seksen yaşında bir teyzeden aldık bu arabayı. İsterseniz bir ufaktan arabayı inceleyelim. İçini dışını. Öncelikle şöyle bir motor içini açayım. Canavarı bir göstereyim size. Ne kadar küçük ya. Vallahi çok küçük bir araba. Bak. Şuraya bak. Kapağını açalım, bir gösterelim. Canavarı size açıyorum. Açtım. Şuraya bak ya. Bu ne ya? Ha bir kasa domates almışsın. Ha bir M P I motor almışsın. Aynı. Bak şuraya bak Allah aşkına. Demirin boyuna baksana bak. Yemin ediyorum bir karış. Kapı tutma demiri. Motora bak şimdi. Şöyle tuttum mu bir karışta motor. Yani gerçi burası hava filtresi de. Yani motor şu kadar. Buradan işte havayı çekiyor falan filan. Ya çok küçük ya. üç silindir araba, gerçi ne bekliyoruz ki? <clears throat> Oluru bu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi canavar burada yani. Daha ne diyeyim, ne yapayım. Şu bir parmak bir karışlık şeyi geri yerine koyayım da. Bak şimdi. Oba, gördün mü? Kim o? Gel şöyle bir içini bir göstereyim bir. Araba küçük ama kapı ne kadar büyük görüyor musun? Tek kapı olduğu için şöyle içini gösterelim. Araç Highline paket olarak diye geçiyor. Özel e, koltuklar e, deri ve e, kumaş karışımı olarak. Camlar otomatik, aynalar e, elektrikli. Klima var araçta. Aynı zamanda start stop özelliği var. Torpido direksiyon olarak e, piyano black orijinal fabrikasyon. İçi falan temiz. Gayet güzel bir araç. Yalnız bunun içi çok kirliydi. Ee, içini sağ olsun Tayfun kardeşim e, temizledi. Şimdi birazdan e, o fotoğrafları, o videoları paylaşacağım. Aracın ilk hali.
Aracımızın arkadan görüntüsü böyle. Şöyle göstereyim size. Ufak tefek sürtmeleri falan var ama arkadan çok tatlı duran bir araç. Şöyle gösterirsek bagajını hemen size takdim edeyim. Şöyle küçük bir bagaj haznesi var. Şuraya bakar mısın ya? Bir torba zor sığıyor. Hadi bir tane de buraya koysan iki torba. Yeter. Yani şehir arabası bu. Bu büyük bir araba. Uzun yolculuklar yapacağınız bir araba değil. Bence bu bile yeter. Artık bir süre ee, hanımefendi yoluna bu arabayla devam edecek. Sağa sola gidip gelmek için. Özellikle bakkala çakkala gitmek için çok güzel bir araba bence. Hem park sorunu olmaz hem küçük araba. Şöyle yavaştan marşımıza basalım. Yalnız benzinimiz de var ha, bir ufak. Oba. Mis. Vallahi mis. Şuraya bak ya. Arabanın çalıştığını hissetmiyorsun arabanın içinde, o derece. O derece sessiz bir araba. Bence gayet hoş, güzel, donanımlı. Ya benim çok hoşuma gitti bu araba, işin açıkçası. Belki bir tane de ben kendime alabilirim bundan. Ee, bu arabanın aynı zamanda şeyi var. Ee, G T paketleri var. Turbolu, benzinli. Ee, onlar da çok güzel. Bu tabii ekonomi versiyonu. Ee, burada da var zaten. V T I'miz var. Mercedes'imiz var. Yetiyor, daha ne olsun yani. Allah isteyen herkese daha iyilerini nasip etsin. Şimdi yola çıktık. Yol tutuşu olarak da, gidiş olarak da gayet güzel bir araba. Bir de şurada ekranda yazıyor diyor. beşte gidiyorsun hani bir ufak uyandırayım seni. Kardeş biliyoruz. Yani kaçta gittiğimizi sana soracak değiliz. Dağlar zor gelir le yollar. Bak hele bak, yüz yirmi ile gidiyor la. Ana ufacık arabanla yüz yirmi ile gidiyor. Aha şimdi sol şeride geçiyorsun. Aha görürsün şimdi. Aha yüz otuzuna gidiyorum. Aha yüz kırka çıktın. Bak yüz kırkına gidiyorum. La, ula üşümüyor musun sen la o motorla? Ana. Bak hele la. Vallahi sol şeritten sollayarak gidiyorum ya. Şaka gibi.
Bence yüz kırkta gidiyoruz. Yeter. Devirde dört binde. Oha, sekiz binde devir var lan. Nasıl oluyor bu iş? Biraz e, yol sesini içeri alıyor ama o da olsun, çok önemli değil. Çünkü küçük araba. Buradaki amaç önemli. Ayağımız yerden kesmesi önemli. Yani güzel gidiyor, ben şaşırdım ya, şok oldum. Vallahi böyle bir performans, böyle bir rahatlık beklemiyordum bu arabada. Ama beni şaşırttı. Helal olsun. Ya bu Vw yapıyor işi ya. Ya Cem, sen bu kapıyı açmışsın ama bizim araba buradan girmez. Öbür tarafı da açman lazım. O büyük... Şimdi arkayı falan vururuz girerken. <laughs> Yok, buradan geçmez abi bu araba. Buradan geçmez. <laughs> Dıştan çek de bir rezilliğimizi gör. <laughs> Ha. Bak şimdi şimdi girebilir bak. Öyle mi? Bence on numara. O kapıyı açmasak giremezdik ha. Gürsel Allah razı olsun valla. Arabayı vuracaktık yoksa. Buradan tır girer ya. Hadi gidin gelin, ben sizi bekliyorum.
Hadi gelin.
Makineye bak, makineye. Burada bir makine daha var. Bunlar tehlikeli insanlar ya. Bu gittikleri de zaten bir makine. Bunlar tehlikenin göbek adı bunlar ya. Ya ne yapalım işte. Biz de bu hayatı bir ufak yaşıyoruz kendi çapımızda. Şimdi bekleyeyim Cem gelsin kapıyı açsın da içeri girelim. Patlamıyor mu?
Abi adam var dışarıda.
Hangi adam vurur öldürürüz lan. Ben bu arabaları biliyorum. Bunlar M üç altı yüz beygir. Öyle değil mi?
Öyledir abi.
Öyledir abi. İndir indir.
Geçemeyeceğim.
Geçemezsek o zaman dur geleyim. Bak burada da makine var. Bu da dört yüz elli beygir. Bir deneyelim.
Tamam ya. Sığdı ya.
Tamam ya, sığdı. Sen geçersin oradan ama ben geçemem.
Abi baksana.
Onlar ne? Oo Gürsel'im. Şimdi Ankaralılar düşünsün ha.
Aynen.
Nereye yapıştıracaksın onları?
Altına.
Arabanın içine.
Yok, arabanın altına.
Rahatsız mısın lan?
Niye?
Oğlum, kro musun lan?
Abi ben çok Need for Speed oynadım o yüzden.
Aa, şu resimdeki gibi yapacaksın ha?
Aynen.
Ciddisin.
Aynen.
Kardeşim sen git onu başka yerde yap. Hadi.
Ben burada yapacağım.
Sen böyle şeylere müsaade verme oğlum burada. Böyle şeylere müsaade ver. Oğlum bunlar dükkanın adını kirletir.
Abi Need for Speed oynuyoruz. Çok güzel oldu.
Acun abi biz araba yapıyoruz dükkanda şimdi garajda. Altına ışık koyacağız.
Ey Mois bak bunları da aldım. Ich wollte vielleicht Unterschweller machen.
Gürsel rahatsız ya. Gel şu benim makineyi yap ya Cem.
Tamam abi baksana. Diese Flaps sehen nach einer Zeit scheiße aus.
Ja.
Onları biliyorum ezlip.
Aynen.
Kıvrılıyor ama güzel durur.
Onları yapıştırma tutmaz ama ben sana söyleyeyim.
Bilmiyorum, buna da bakacağım. Tutmaz değil mi?
Çünkü sen hızlandıkça onlar patır patır atacak.
Aynen. O.
Bir de şu an hava soğuk. Vida atman lazım onlara. Vida da tavsiye etmem.
Bu olmayacak galiba.
Sen en iyisi onu bana ver, ben bu apa yapayım komple. <laughs>
Abi şöyle başlayalım. Bak.
Dost acılı söyler yani.
Bak.
Güzel oluyor ama değil mi?
Şöyle.
Bak benim arabada kalem gibi duruyor ha. Gürsel o sen, o senin araba yakışmaz Gürsel, ben sana söyleyeyim.
O kadar ha? Yakışmaz. Bir dakika abi.
Abi çay içiyor musun?
He?
Abi çay içiyor.
Çay nerede lan?
Getirdim.
Harbi mi?
Şöyle getireyim.
Valla.
Bir bardak içeriz.
Cem sen içiyor musun?
İçerim.
Cem soba yakıyorsun ha?
Soğuk oldu abi ya. Bir buçuk derece dışarısı.
Evet doğru.
Şu duvarı kapatabilseydik sobamız olacaktı güzel.
Aynen. Soba o zaman işte nokta gibi olurdu buraya.
O da artık. E şimdi bir de dışarı çıkma yasağı falan gelince zor olacak yani.
Şays oldu ya.
Şayze. Bize mecbur buna mahsus kaldık.
Evet dizel bir de.
Dizel.
Az yakar lan bu.
Abi saatte iki litre yakıyor.
Kilometre ne yakıyor? <laughs>
Neredeyse iki litre yakıyor.
Tamam. iki euro. on saatte yapar yirmi euro.
Geçen sefer ne zaman buradaydık ya? Evvelsi gün mü buradaydık?
He.
E sen yoktun ama değil mi?
Ben bir kere geldiğimde yanıyordu. Gürsel'im sen adamsın ya. İçimiz mi ısınsın?
Evet.
Kralsın sen ya. Limon var mı?
İçinde.
Sen kralsın. Harbi mi lan?
Valla.
Limon.
Limonlu çay.
Ulan harbi. Gürsel sen şaşırtıyorsun bizi lan. Şu çayı şuraya, şuraya koyayım çayımı da.
Ey kusura bakma biz yarım içiyoruz.
Vallahi adam adam gerçekten limonlu çay yapmış ya. Normalde Türkiye'de yağ sobaları falan var.
Ondan ben düşündüm yapayım mı diye. Yalnız burayı ortalığı kokutur, bayağı bir kokutur hatta.
Oo, direkt hemen gelir seni bulurlar burada.
Orada.
Derler hayırdır? Abi biz şey ya, ısınmak için ya.
Çaya gel.
Yalnız burada da Gürsel'in aşını yakacaksın ha. <laughs> Sopanın önünde duruyor tam.
Şunu bir deneyelim de.
Yanıyor mu yanmıyor mu ha?
Yanıyor mu yanmıyor mu?
İnşallah yanmaz. <laughs> Öyle bir hata yapıp da arabanın altına yapıştırmazsın.
Ustam şimdi öncelikle neyle başlıyoruz?
Hava filtresi, buji.
Çok merak ediyorum hava filtresinin durumu nasıl? Yalnız iyi de ısındı ha. Bak şu an terlemeye başladım. Montu falan çıkaracağım. Ha çıktı.
Tamam da yine de açmam lazım. Ondan şey şuralarını açacağım. Şu şu.
He, oralarda da vida var. Filtre yeni mi lan? Oo.
Üst, üstü temiz duruyor, altı.
Tertemiz. Altı çöp.
Aa, bilmiyorum abi.
Yeniyle bir kıyaslayalım abi. Bence şu şu var ya, bu daha güzelmiş.
<laughs> Belli oluyor değil mi?
Evet. Ya ben de bu parayı harcıyorum, görüyorsun işte bak. Bakım yapmadan binemiyorum, ne yapayım ya.
Olacağı o.
Neyse şu köşeye atayım böylece.
Tamam abi.
Gürsel, siyahın altına en çok yakışan renk yeşil.
Yeşil değil mi?
Evet.
Kırmızı gitmez mi?
Kırmızı o da olur da.
O da gider. Ya istediğin gibi değiştirirsin.
Aynen.
Aynen, kumanda elinde zaten.
Biraz diskoda
Oo. Pavyon ışığı var mı?
o da var. Bir dakika.
Bir dakika dur abi.
Pavyon ışığı açılınca otomatikman radyodan da Ankaralı Namık çalıyormuş.
Evet. Ha bu ışık işte bak, renk renk değişiyor.
Bu da iyi. Şimdi
Ya sen ne yaptın? Arabanın motorunu bozacaksın ya. Bir hava filtresi değiştir dedik. Bir buji. Motoru söktü komple adam ya.
tamam, bu oraya, bu oraya.
Ne ki abi, hiçbir şey.
Bujilerin durumu nasıl? Bence çöptür onlarda.
Bence daha çok çöp değildir.
Ya ben istiyorum temiz olsun. Başımız ağrımasın.
Ya abi zaten bu arabanın tutacağı parçaları ne ki? Fazla tutmuyor. Aha.
Ne oldu lan? Ne var orada? Ne buldun?
Bir dakika abi. Çıkarın o kuşu.
Kuş mu girmiş içine?
<laughs>
Oğlum yuva mı yapmış lan oraya?
Yok ya, şurada arasına girmiş. Hava filtresinde vardı zaten.
He, korkutma bizi lan. Hayvanı canından etmeyelim. Oldu mu Gürsel?
Hı. Olacak galiba.
Oo.
Değil mi?
Emaneten mi koydun, yapıştırdın mı?
Yok yok, öylesine.
He, bence oldu. Ya bu çocuk bu modifiyeden anlıyor ya. Bu çocuk bu modifiyeyi yapıyor abi.
Ay.
Burayı nasıl takacağım ben bunu şimdi? Evet.
Hani iyiydi lan?
Daha o kadar fazla kötü değil ki abi. Şu.
Evet.
Şuraya fark. Bak. Öbürkünde görüyor musun?
Evet, evet. Abi biz bu işi biliyoruz. Boşuna değiştirmiyoruz yani. Başımız ağrımasın diyoruz. Hanıma vereceğiz. Bir sıkıntı çıkarsa evde de sıkıntı çıkar bize. O yüzden sorunsuz olsun ki başımız ağrımasın.
Yenisi o zaman hemen içine atalım. Anahtarı nereye koydum ya burada?
Şey diyorlar, e, Melodiyeler e, tamircilik falan da yapıyormuş. Doğru mu bu? He?
Daha başka diyen oldu mu abi böyle?
Ne bileyim, geçen gün Instagram'a attım. Adamlar yazmış ki abi o Mero değil mi ya? Dedim aynen Mero dedim, sanat dışında bile dedim akşamları tamircilik yapıyor ekstra. Geçim zor dedim Almanya'da.
Ya zor. Herkes.
Bak Gürsel de sigortacı. Ama araba modifiye işleri yapıyor böyle ekstra.
Aynen. Türlü. Ben bunu nasıl?
Onlara ne lazım biliyor musun Cem?
Ne abi?
R otuz iki bobini lazım. <laughs> He? üç tane R otuz iki bobin.
Araba kanatlanır mı diyorsun abi?
Evet. Yolda tutamayız. Bujilerimiz değişti. Hava filtremiz değişti. O sırada security Murat'ımız geldi. Hocam buralarda çok sıkıntı oluyor. Hiç denk geldiniz mi?
Eh biraz.
Biraz. Kulaklarını çek. Şimdi bakalım Cem abi ne yapıyor? Ben Cem. Hangi Cem? Summer Cem. Ne yaptın?
Şunu çıkardı abi.
Şey mi o? Polen filtresi mi?
Hı hı.
Oğlum iyi ki değiştirmiş onu. Yoksa hasta oluruz.
Yenisini
Kanser oluruz lan ondan. Bir göster. <laughs> Yan yana tutsana bir. Yemin ediyorum bizi hasta eder lan bu. Ya baba biz bu işi biliyoruz ya. Boşuna bakım yapmıyoruz. Aha para böyle yenir babasının arvadına aha. Şimdi Cem bujilerimiz değişti. Hava filtremiz, polen filtremiz. Şimdi yağımız ve yağ filtremiz mi değişecek?
Evet. Ondan sonra
Sonra
sonra abi başka ne vardı? Başka bir şey yoktu.
şu arka frenlere bir göz atmamız lazım. Ön arka frenlere.
Arka frenlere onları onlara bir göz atacağız. Aynen ona en son bakacağız.
Tamam.
Ondan sonra bittik.
Ondan sonra bittik. Ondan sonra bittik, okey'e döneriz, ne yapalım?
Ondan sonra Acun abiye gideceğiz.
Acun abi araba yapıyoruz abi biz. Oğlum harbi çok kirliymiş lan.
Şut.
Kokuyor zaten bunlar. Belli bir süre sonra. Murat ışıklar nasıl, beğendin mi? Arabanın altına ışık yapıyor Gürsel.
Çingene.
He?
Bana.
Oğlum adam Ankaralı, Mamaklı.
Ne?
Ayık, ayık ol bak. Ankara Mamaklı adam.
Bayburtlu bana çingene diyor.
He ya. <laughs> İstediğin kadar yukarı kaldırabilirsin. Tavana değmez Cem bu.
Değmez o.
Murat tam sana göre araba.
Abi bunun motoru nerede?
Motor yok ha. Bu tam sana göre. Sen bunu sürersen eğer ön koltuğu sökmen lazım. Arkada oturman lazım.
O zaman kırmızı yapalım biz bunu.
Evet.
Bir de kaş yapayım kendime.
Altı nasıl Cem, temiz mi?
İşte ona bakıyorum.
Kazası var mı şaselerde, kulelerde oynama var mı?
Şeyde yapıyor, Tarcanlar da yapıyorlar ya.
Ha, tar- Usta bu araba kazalı, pert.
Abi bu araba alttan airbag açmış.
<laughs>
<laughs>
Buraya airbag koymuşlar.
Bak abi temiz, hiçbir yerinde bir gram yağ yok arabanın bak.
Evet.
Cem.
Kayışları falan güzel.
Oğlum servis bakımlı diyoruz lan, boşa demiyoruz.
Evet. Efendim.
Bize iki çay.
<laughs> Çay yok, bok içi.
Çay yok bok için. <laughs>
<laughs>
Şu filtre burada lan zaten değil mi?
O orada da. Tamam ona bak ya.
Kayış ne durumda Cem?
Güzel.
Ha?
İyi. Daha sıkıntı yok bak, çatlak yok daha kayışta. İle, ileride ileride yaparız, onunla yaparız Gencay abi.
Renkleri falan cam mı? Tamam.
Çünkü bak.
Hmm. Ulan lan lan düşeceğim. Filtre nereden geldi dedi?
Bizim iş yerinden orijinal.
Sen kralsın ya.
Şeyini alalım.
Şimdi buradan pekmez mi akacak?
Pekmez alacağız.
Taze dut pekmezi. Murat gel ağzını aç. Biraz pekmez ye.
Efendim?
Pekmez gelecek şimdi.
Etmez mi?
Dut pekmezi. <laughs>
Abi arabanın motoru yoksa o yağ nereden geliyor abi?
Koltuğun arasına koyarsan onu da yer.
O yağ şey şanzıman yağı. Onu boşaltıyoruz.
Aşağıda mı var?
Evet. Bunun yağı kaç lan? Kaç kaçtı yağ?
beş otuz.
beş otuz ha.
beş otuz mu?
He. Senin yağ kaç?
beş elli.
Ben de beş elli koyacağım bir dahakine. <laughs> Benim arabamın neye eksik lan senin arabandan?
Isınmaz ki.
<laughs> He? Neye eksik senin arabandan?
Isınmaz abi, araba ısınmaz.
Soll ich machen?
Wie, du hast kein Auto, e, B M W.
Aha.
So, aa sen <laughs> bilmiyorsun değil mi?
Getriebe. Getriebeschrott.
<laughs> Dün Getriebe patladı.
Oha.
Nasıl lan?
Moruk yolda gidiyor. Auf einmal yani kein nichts mehr. Araba gitmiyor ne? Neyse danach.
Araba zaten gitmiyordu ki.
Çok komik.
<laughs> Güzeldi.
Na, ich habe nichts versucht. Äh, ich habe angehalten, ich habe ausgemacht, angemacht, ging wieder, dann wieder. Er hat Rückwärtsgang nicht angenommen, dann.
Şimdi ne kadar girdi peki?
Ha?
Ne kadar girdi?
Vallahi bilmiyorum.
Şemsiyeyi açacağım mı yoksa kapalı mı kalsın?
bin beş yüz euro.
bin beş yüz.
Meinst du?
Eurocuk.
Nein, Mann.
Getriebe.
Oğlum araba kaç para? Araba kaç para? Abi arabada iki bin beş yüz işte.
İşte.
Yağ filtremiz değişti. Yağımız boşaltıldı. Şimdi yeni yağımız mı geliyor?
Evet abi.
beş otuz muydu bu?
beş otuz.
Oğlum benim bildiğim on kırk falan koyuluyor. Allah Allah.
Koyabilirsin yani, sıkıntı değil, onu da yap yapardık da.
Ama servis beş otuz mu diyor koy?
beş otuz ile beş kırk arası koy diyor.
Bizimki ne, beş kırk mı?
Ne?
Bu yağ.
beş otuz. beş kırk alacaktım önce.
Hı.
Dedim zaten V W'de yapıldıysa bütün servisi onlar beş otuz koymuştur. Ondan ben de beş otuz aldım.
Bizim işimiz bitmez. Bu arabaya bu gece motor indireceğiz. <laughs>
Fazla sürmez ki onda.
on dakikada sökeriz ha. Oğlum o kadar da arabamı kötülemeyin ya.
Tertemiz araba abi canım.
Vallahi ya. Tamam küçük motor, arabada küçük falan ama onun parasına baktığın zaman beş bin euro lan, az değil.
Daha ne?
otuz altı fiyatını alıyorum bunu.
E otuz altı fiyatına.
Ama ne var? iki bin on üç model araba.
İşte fark orada.
Yeni model. Mis gibi ya. Daha ne olsun? Nasıl?
Cillop gibi araba.
Bir E otuz altı değil ama olsun, idare et.
Gel otobanda kapışırız ya. Gerçi bu motor benimkini geçer. Bizi aşar bu abi.
Ben seninle kapışamam abi. Bence yağı az koyduk biz.
Yok abi tam. Bak. Tam. Şurada. Görüyor musun?
Tamam.
Tam.
Sen öyle diyorsan öyledir bak.
Ya tamam abi.
Bir şey olursa karışmam Cem.
Ararsın.
Cem gel, yola kaldın. Araba her taraftan yağ atıyor.
Çek, çe- çekici de var, ondan geliriz artık. Yani sıkıntı değil.
Evet.
Tamam abi, burası da bitti. Şeyini yapalım, etiketini yapalım.
yüz yetmiş iki bin altı yüz mü?
Hı, yüz seksen yedi bin altı yüze yapılacak o zaman.
Tamam. yüz yetmiş iki, yüz seksen iki, altı yüz olursa on bin oluyor.
on beş ekledi.
Ha yüz seksen yedi pardon.
yüz seksen yedi, yüz seksen iki değil.
Tamam pardon. Pardon kral, sakin ol tamam Mero. Tamam. Mero sakin be ya. Şeyde de koyalım biraz ya. Şu cam suyu var ya.
Tamam.
Antifrizi. Camlarımız donmasın. Tertemiz abi, bakacaksın. Bakarsan ba, bakmazsan da olur. Bu işler böyle. Seni gidi TikToker seni.
<laughs> Canım sıkılıyor abi.
Yine kimi şey yapıyorsun lan, izliyorsun? Stalkliyorsun.
Öylesine bakıyorum abi ya.
Neresine yapalım? Şuraya dışa yapalım mı?
Aa, şu filtreni buraya as istiyorsan.
Hemen. Hemen. Yok ya, şuraya kenara şöyle.
Tamam.
İleride satarsan ne olacak da hemen görür, biliyor musun?
Evet. Görmezse derim al videoyu izle lan trek. Burada video çekmişiz arabanın bakımını. Neler yapılmış bak.
Rutin bakım ya bunlar, yapılması gereken. Doldur usta. Hem güzel kokuyor hem en azından su do- donmaz yani. Baksana su bitmiş lan. Doldu mu?
Doldu.
Doldu.
Tam doldu.
O da sana kalsın Cem.
Biraz bir şey kaldı.
Ver bir bardak doldur da Gürsel içsin. İçi ısınsın. Bu ne şimdi? Temizlik seansı mı?
Abi ben her seferinde motoru ellediğimde yağını değiştirdiğimde arabanın motorunu az da olsa temizlerim.
Az da olsa temizle be.
Az da olsa temizlerim.
Ya. Oğlum sen boyacı mısın?
Boya fırçası da var. Boya da atarız, sıkıntı değil.
İşte araba bir anda level atladı. Tertemiz oldu ya.
Zaten dediğin gibi domates kafası kadar motor. Bunun neyini temizleyeceğim?
Evet ufacık. Mis gibi oldu yemin ederim ya. Motor işimiz de parladı Cem. Eline koluna sağlık.
Her zaman.
Ne oldu lan? Her zaman abi.
<laughs>
Baksana mis gibi oldu ya. Zaten küçücük bir şey. En azından tertemiz. Bütün bakımımızı yaptık. Şimdi gönül rahatlığıyla binebiliriz. Al ışığı kapatalım kaputu falan Cem. Araba çok güzel durdu ya. Bakım yapıldı ya. Bir anda hemen yakışıklı oldu.
Arabanın karizması değişti.
Tabii ki lan. Bak arabayı bozacak bak.
Şurası yalnız sıkıntılı. Allah diyor. Demin nasıl koyduyduk? Böyle koyduyduk değil mi?
Evet. Ah mis gibi.
Çıkarıyor muyuz?
Çıkaralım. Bakımımız bitti. Temizliğimiz bitti. Daha ne olsun ya? Videomuzun daha sonuna geldik. Yeni aldığımız Vw Up aracımızın bakımlarını yaptık. Sıvılarını değiştirdik. Yağını, yağ filtresini, hava filtresini, polen filtresini ve bujilerini değiştirdik. Motor içinde hızlı bir şekilde temizledik, parlattık. Tam şu an galerici usulü oldu. İsterseniz internete koyup satabiliriz. Satalım mı? Ya da binelim binelim. Bu arabayı çok sevdim. Şimdi e, pazartesi günü bir daha Cem'in yanına geleceğim. Nasip kısmet olursa o zaman da fren bakımları yapılacak. Çünkü e, birinci ayda arabanın muayenesinin yapılması gerekiyor. E, birinci ayda muayene bitiyor. Tekrardan muayeneye girmesi gerekiyor. Onun için tekrar ufak bir bakım yapabiliriz.
Şimdilik yapacaklarımız, çekeceklerimiz, anlatacaklarımız bu kadar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Herkese şöyle domatesli kalp bırakıyorum. Cem sana teşekkür ediyorum. Gürsel sana da teşekkür ediyorum. Cihan abiye özellikle altını çiziyorum. Allah razı olsun. Ee, böyle bir arabayı bize nasip ettiği için. Şimdi herkese iyi akşamlar. Hayırlı sabahlar, hayırlı işler.